Başaranlar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ozan.
Ben Ahmet Eren.
Arkadaşlar bugün sizlerle bir tanıtım videosuyla karşınızdayız. Kanalımız yeni açıldığı için tanıtım videosu yapmak istedik. Hem kanalın içinde olanları hem de adımızı, soyadımızı ve yaşlarımızı tanıtacağız sizlere. İsterseniz başlayalım.
Arkadaşlar ben Ahmet Eren Kıraç, 16 yaşındayım, 10. sınıf öğrencisiyim.
Arkadaşlar ben adım Ozan, soyadım Özcan. 15 yaşındayım. 9. sınıf öğrencisiyim.
Arkadaşlar şimdi kanalın içindeki içeriklerimiz Bir Baba Bir Çocuk, Kime Kitlenecek, kışkırtma videoları, vloglar, ondan sonra bir gün geçirme videoları, en çok yiyen kazanır,
Gülersen patlarsın.
gülersen patlarsın,
Challenge videoları.
challenge videoları, challenge'ların içinde futbol, basketbol, eğlence, yani challenge'lar geniş bir kapsam.
Aynen.
Videoyu bitirdik istersen Ozan.
Aynen arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.